Merhabalar sevgili Koç burçları, sevgili Boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Evet çocuklar, bir haftadır video çekmedim. Maalesef çekmek istemedim. İçimden gelmedi. Yangınlar, felaketler, hayvanların ölümü, hayvanların katledilişi. Ben artık dayanamadım. Gözlerimden damlıyorsunuzdur, ağlamaktan şiştim. Hadi çok yazanlar oldu. Bunun için haftalık açılımınız için karşınızdayım. Yani çok çok üzgünüm çocuklar. O hayvanların çığlıklarını duydum. O insanların feryadını duydum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Bunları yapanları da artık diyecek kelime bulamıyorum. Gerçekten. Evet sevgili koçlar. Sevgili koçlar, küllerinden doğduğun bir haftaya başlıyorsun. Hakkın olanı alacağın ve hak ettiğin değeri bulacağın bir haftaya başlıyorsun. Kafanda bazı ikilemler var. Kalbinin kırıldığı bazı durumlar olmuş. Kendini yalnız hissedebilirsin. Kendini değersiz hissedebilirsin. Çevrendeki insanların seni fark etmediğini, sana değer vermediğini düşünüp bir duygusal iniş çıkış yaşayabilirsin. Kendi hukukunu kendin kuracaksın. Kendi hakimin kendin olacaksın ve değerlendirmelerinle ne doğru ne yanlış ona göre davranacaksın. Bir düğün hazırlığı olabilir bu hafta, hafta sonuna doğru. Bir bebek sevinciniz var. Devlet kapısıyla ilgili önemli meseleleriniz varsa bu haftanın 3. ya da 4. günü gündeme gelebilir. Bir ev alma, ev taşıma durumu söz konusu. Kafanı meşgul eden bazı konular varsa özellikle duygusal anlamda belki bitireceğim bir ilişki, belki geçmişte kalmış bir ilişkinin tekrar gündeme gelmesi, bir ikilem, bir kafa karışıklığı yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber varsa bir temiz zarf geliyor, bir müjde geliyor. İnşallah bir sınav sonucu olabilir bu, bir işe kabul olabilir. İstediklerinizi elde edeceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. Evet sevgili koç, taşa saplı kılıcı çıkarıyorsun, artık hakkını alacaksın. Yalnız başına evlatlarını yetiştiren bir koç burcu ebeveyniyseniz çocuklarınızın bazı sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalabilirsiniz. Maddi sıkıntılar yüzünden belki biraz zorlandığınız olabilir. Aşkla ilgili güçlenme var, sürprizler var bu hafta. Muhtemelen yay burcundan bir insanla bir araya gelebilirsin. Belki yay burcundan bir insanla bir birliktelik olabilir. Geçmişte yaşanmış bir aşk olayınız varsa birazcık böyle üzüntülü, biraz böyle karamsar duygular yaratmış sizde. Bunları işte tekrar krediğini yapacaksınız.
Hata bendeydi, ben kıymetini bilemedim ya da ben ona hak ettiği değeri veremedim deyip bir pişmanlık yaşasanız da son pişmanlık fayda etmiyor. Evet, kızınız, oğlunuz veya sizlerden biri sevgili koç kardeşlerim bir düğün nişan olayı var. Bol bol sadaka verin. Adalet kılıcını alıyorsun. Sürpriz haberlerim var. Birazcık böbrekler ve karın bölgenizle ilgili sıkıntılara da dikkat etmenizi öneriyorum. Şimdiden hayırlı haftalar diliyorum. Merhaba sevgili boğa burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Sevgili boğalar, adaletle ilgili konuların gündeme geleceği bir haftaya başladınız. Elin kolun bağlı, ne yapacağını bilemiyorsun. Dost zannettiğin bir insanın sana karşı kötü niyetleri olduğunu görüyorsun. Birilerinin seni arkadan hançerlemeye çalıştığını, ihanetini, bunları bu hafta ortaya dökeceksin. Para geliyor, bolluk bereket geliyor. Ailenle, ebeveynlerinle tartışabilir. Anne, çocuk, baba, çocuk vesaire. Biraz böyle aranız limoni olabilir. Ama şu var ki beklediğin güzel gelişmeler senin mutlu olmana sebep olacak. Düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın bir dönemdesin. Kısa bir yolculuk gözüküyor. Belki tatildesin, tatil dönüşü ya da böyle birkaç günlüğüne bir yere kaçmak isteyebilirsin. Maddi manevi bolluk, bereket ve artık kararlı adımlar sevgili boğa seni güçlendiriyor ve ne istediğinin artık farkına varacağın bir sürece giriyorsun. Evet, bir sınava girebilirsin, bir mülakata girebilirsin, bir iş için ön görüşmeye yapabilirsin. Sağlık sektörüyle bağlantılı bir işiniz varsa bir terfi, atama veya yer değişikliği gündeme gelebilir. Bazılarınızda bir ağırlık varsa, bir ani bir tartışma, ani bir gerginlik, nazar büyü etkisi olabilir. Bol bol dua okuyun. Evliyseniz Bakara suresini okuyun evinizde. En'am suresini okuyun. Elinizden geldiğince duaları, Ayetel Kürsü'yü okuyarak kendinizi koruma altına alın. Evet sevgili boğalar, bazı boğa bayanları özellikle karın bölgenizde, yumurtalıklarınızla ilgili bir problem var gibi, hani ihmal mi ediyorsun ve yumurtalıklarınla bağlantılı göğüste de bir kitle çıkabilir. Ama korkulacak bir şey mi değil. Yine de bir hekime gözükün, tedbirini alın. Bazılarınız, bazı kimi boğa burcu kadını gururludur, inattır da gururludur. Yine böyle bir depresyondayım modunda hani iki tarafta bir tartışma olmuş olabilir. İki tarafın anlaşmazlığı olabilir. Tabii ki ben hak etmediğim duyguları içinde olabilirsiniz.
Karşılıklı konuşarak halledebilirsiniz. Cuma günü bir sürpriz alabilir, bir sürpriz haberle sevinebilirsiniz sevgili boğalar. Bir miras işi gündeme gelecek. Ödemeler, alacak verecek bu hafta bunlarla ilgili bazı konular gündeme gelecek gibi. Evet, enerjinin yoğunlaştırman gerekiyor. Enerjin çok düşük. Bu da gerginliğe yol açabilir. Uyku düzensizliğine yol açabilir. Kendini biraz toparla. Kavgalardan, tartışmalardan da uzak dur. Senin için hayırlı diyeceğim. Hadi bakalım, Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazabilirsiniz. Bilgi alabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Ormanların yakılmadığı, çocukların öldürülmediği, hayvanların katledilmediği bir hafta temenni ediyorum. Sağlık, bereket, huzur sizinle olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Hayırlı haftalar diliyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.